Restoranın ışıkları loştu. Arka planda yavaş bir piyano sesi çalıyordu. Selin, beyaz elbisesinin ince askısını düzeltti. Gözlerini kadehindeki şaraba dikti. Mert karşısında oturuyordu. Siyah takım elbisesiyle. Her zamanki gibi düzgün ama eksik bir şey vardı. Artık bakışlarında o eski ateş yoktu. "Neden bu kadar sessizsin?" diye sordu Mert, elini masaya koyarak. "Bir şey mi oldu?" Selin gülümsedi ama gözleri soğuktu. "Sessizim. Çünkü konuşsam bazı şeyler değişecek. Korkuyorum Mert. Ama artık bu sessizlik beni öldürüyor." Mert şaşırmıştı. "Selin, eğer bir sorun varsa hallederiz. Ben seni hala seviyorum." Kadın derin bir nefes aldı, sesi titredi ama kelimeleri keskin çıktı. "Sorun bu işte. Sen seviyorsun ama artık hissettirmiyorsun. Beni görmekten bile yorulmuş gibisin. Aynada kendime bakıyorum ve senin gözlerinde artık güzel değilim." Mert sustu. Garson masaya yaklaşmaya çalıştı ama Selin elini kaldırıp durdurdu. O an bütün restoran sanki onların etrafında donmuştu. "Ne demek istiyorsun?" dedi Mert alçak bir sesle. Selin bakışlarını kaçırmadı. "Demek istiyorum ki belki de ben artık yanlış kişiye aitim. Belki de bir zamanlar beni gerçekten isteyen birine dönmeliyim." Mert'in yüzü soldu. "Eski sevgilinden mi bahsediyorsun?" Selin yavaşça gülümsedi, o gülümseme içinde hem acı hem meydan okuma vardı. "Evet, ondan bahsediyorum. Çünkü o hala bir şeyleri hissediyor. Hala yaşıyor. Sen ise sadece nefes alıyorsun Mert." Masada bir sessizlik çöktü. Sadece şarap kadehinin kenarına düşen titrek ışık kaldı. Mert'in parmakları kadehi sıktı. Camın sesi çıtırtı gibi yankılandı. "Selin," dedi kısık sesle. "Bu cümlelerin seni benden kurtarmaz." Selin başını eğdi. "Beni senden kurtarmayacak belki ama kendimden kurtarabilir." Ve kalktı. Sandalyenin gıcırtısı o gece Mert'in içinde kırılan son şeyin sesi gibiydi. Sabah gri bir sessizlikle doğdu. Selin aynanın karşısında duruyordu, saçlarını tarıyor. Ama düşünceleri başka yerdeydi. Mert'le yaşadığı o akşamın yankısı hala kulaklarındaydı. Her kelime, her nefes, her bakış artık geri alınamayacak kadar ağırdı. Telefonuna baktı. Ne bir mesaj, ne de bir arama. Mert kayıptı. Ama Selin'in içinde garip bir huzur vardı, sanki zincirlerinden kurtulmuş gibiydi. Kapı zili çaldı. Bir, iki, üç kez. O kadar tanıdık bir ritim ki kalbi bir anda hızlandı. Kapıyı açtığında karşısında Emre'yi gördü. Yıllar önce ayrıldığı adam, şimdi tam karşısında duruyordu, aynı özgüven, aynı gülümseme ama gözlerinde daha karanlık bir ton vardı. "Selin," dedi alçak bir sesle, "uzun zaman oldu.
Duydum ki artık yalnızsın. Selin bir adım geri attı. Ama kalbi öne koşuyordu. Beni nasıl buldun? Ben hiç kaybetmedim, dedi Emre. Sadece bekledim. Evdeki hava değişti. Emre'nin kokusu, sesi, duruşu, Selin'in içinde bastırmaya çalıştığı duyguları bir anda uyandırdı. Ama bir fark vardı. Bu Emre, eskisinden daha karanlıktı. O adam seni hak etmiyor, dedi Emre. Sen ışığa aitsin. O karanlığa gömülmüş. Selin başını eğdi. Emre, karanlık bazen huzurlu olur. Belki de ben de artık o kadar aydınlık değilim. Emre gülümsedi. Ama o gülümsemenin altında bir tehdit gizliydi. O zaman seni yeniden parlatırım. Ama bir şartla. Nedir o? Dedi Selin. Kalbi hızla çarparken. Emre yaklaştı. Gözleri gözlerine değdi. Bir daha ondan bahsetmeyeceksin. Mert artık yokmuş gibi davranacaksın. Çünkü eğer geri dönerse ben bu defa affetmem. Selin irkildi. Emre'nin sesi sadece tutku dolu değildi, içinde öfke, sahiplenme ve geçmişin yarası vardı. O an Selin anladı. Geçmişin kapısını açmak kolaydı. Ama kapatmak belki de artık mümkün değildi. Kamera Selin'in yüzüne odaklanır, gözlerinden bir damla yaş süzülürken arkada kapının aralığından bir gölge belirir. Bir çift göz onları izlemektedir. Mert geri dönmüştür. Gece sessizdi ama sessizliğin içinde bir fırtına gizliydi. Mert evin arkasında durmuştu. Pencereden içeri bakarken nefesi kesiliyordu. Selin'in yüzündeki ifadeyi gördü. Yıllardır görmediği bir ışıltı, bir canlılık. Ama o ışık Mert'e değil, Emre'ye aitti. Mert'in elleri yumruk oldu. Karanlıkta yalnızca gözlerinin parıltısı kalmıştı. Bir kelime bile etmeden uzaklaştı. Ama içindeki öfke her adımda büyüdü. Sokak lambasının altında durdu. Telefonunu çıkardı. Birini aradı. Sesi sakin ama ölümcül bir tondaydı. Hazırlan, dedi. Birine ders vermemiz gerekecek. O sırada içeride Selin masada oturmuş, Emre'nin sözlerini hala düşünüyordu. Kalbi karışıktı, bir yanıyla yıllar önce bıraktığı heyecanı hissediyor, diğer yanıyla korkuyordu. Emre, bu kadar ileri gitme, dedi sessizce. Ben sadece yeniden hissetmek istiyorum. Savaş istemiyorum. Emre gülümsedi, elini uzatıp onun elini tuttu. Bazen hissetmek için yanmak gerekir Selin. O söz hem tutku doluydu hem de tehditkar. O anda dışarıda bir araba durdu. Farların ışığı perdeden süzüldü, sonra sessizlik. Selin fark etmedi ama Emre'nin bakışları kapıya kaydı. İçgüdüleri alarmdaydı. Biri mi geldi?
Diye sordu Selin. Hayır, dedi Emre. Ama gözleri artık kapıdan ayrılmıyordu. Mert kapının dışında bekliyordu. Elinde Selin'in yıllar önce yazdığı bir mektup. O mektupta, ne olursa olsun, bana sırtını dönme, yazıyordu. Mert'in dudaklarından sessiz bir cümle döküldü. Sen bana sırtını döndün, Selin. Kapının koluna uzandı. Ama o an, içeriden Selin'in kahkahası duyuldu, yumuşak, unutulmuş bir ses. Mert'in gözlerinde bir anlık acı, sonra kararlılık. Artık gülmeyeceksin, diye fısıldadı ve karanlıkta yavaşça kapıyı açtı. Kapı gıcırdayarak açıldığında zaman durdu. Selin'in yüzündeki gülümseme dondu, Emre'nin eli hala onun elindeydi. Kapıda Mert duruyordu, gözleri karanlık. Ama içinde sessiz bir ateş yanıyordu. Hiç bağırmadı, hiçbir şey söylemedi. Sadece içeri adım attı. Güzel bir sabah seçmişsiniz, dedi sakin bir sesle. Beni konuşmadan gömmek için değil mi? Emre yerinden kalktı, yüzündeki gülümseme yavaşça silindi. Mert, yanlış anlıyorsun. Yanlış mı? Diye kesti sözünü Mert. Senin doğru bildiklerin yüzünden bu kadın artık bana yabancı. Selin ayağa kalktı, sesi titriyordu. Yeter artık. İkiniz de durun. Ama o cümle bile çok geçti. Mert bir adım öne çıktı. Emre ile burun buruna geldi. Bir zamanlar onu koruyamadım, dedi Mert alçak sesle. Ama şimdi seni ondan korumayacağım. Bir anda Emre'nin omzuna bir yumruk indi. Cam masa devrildi. Şarap kadehleri yere düştü. Kırık camlar ışık gibi etrafa saçıldı. Selin çığlık attı ama kimse onu duymadı. İki adam geçmişin bütün öfkesini birbirine boşaltıyordu. Birinde kaybedilen gurur, diğerinde kazanılan tutku vardı. Emre Mert'i duvara itti. Sen zaten çoktan bitmişsin, diye bağırdı. Senin yerini çoktan aldım. Ama o söz Mert'in içinde bir fitili ateşledi. Gözleri doldu ama yumruğu sertti. Emre yere düştü. Alnından kan süzülürken Mert'in sesi soğuk ve netti. Yerimi kimse alamaz. Çünkü ben hala buradayım. Selin aralarına girdi. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Yeter artık. İkinizi de tanımıyorum ben. Biriniz beni sahiplenmek, diğeriniz beni kazanmak istiyor. Ama kimse beni anlamıyor. O an bir sessizlik oldu. Mert nefes nefeseydi. Emre kan içinde. Ve Selin o ikisinin ortasında paramparça olmuş kalbiyle kaldı. Ben sadece yeniden yaşamak istemiştim, diye fısıldadı.
Ama ikiniz de beni ölüme benzettiniz. Mert kapıya yöneldi, dönüp bir kez daha baktı. Sen benim için öldün Selin. Kapı sertçe kapandı. Emre yere oturdu, alnındaki kanı silerken acı bir gülümseme belirdi. Görüyorsun ya, hala seni seviyor. Selin gözlerini kapadı. İçinden tek bir cümle geçti. Aşk bazen en tehlikeli savaş alanıdır. Yağmur sessizce yağıyordu. Gece karanlığında Selin pencerede oturmuştu. Ellerinde bir fincan soğumuş kahve. Ev sessizdi ama içinde yankılanan sesler susturulamıyordu. Mert'in son sözleri, Emre'nin kanlı yüzü, kendi gözyaşları. Hepsi birer gölge gibi dolaşıyordu odada. Emre salonda koltukta oturuyordu. Başına sardığı bez kana bulanmıştı. Ama bakışları hala sertti. O adam dönmeyecek, dedi alçak sesle. Onu sen bitirdin Selin. Selin dönüp baktı. Sesi fısıltı gibiydi. Hayır Emre, ben kimseyi bitirmedim. Sadece artık sevilmemeyi kaldıramadım. Emre ayağa kalktı. Yavaşça yanına geldi. Ben seni sevebilirim dedi. Ama bu kez seni kimse elimden alamaz. O cümlede bir tuhaflık vardı. Sevgi değil, takıntı kokuyordu. Selin'in kalbi bir anlığına hızlandı. Ne demek istiyorsun? Emre gülümsedi. Gözlerinde karanlık bir parıltı belirdi. Mert geri dönmeyecek. Çünkü onu ben gönderdim. Selin'in ellerinden fincan düştü, kahve halıya döküldü. Ne? Ne yaptın sen? Emre yaklaşmaya devam etti. Seni yıllarca bekledim. O seni hak etmiyordu. Artık sadece ben varım, Selin. Biz varız. Selin geri çekildi. Gözleri doldu. Sen delirmişsin. Tam o anda kapı çaldı. Bir, iki, üç kez. Aynı ritim. Selin'in nefesi kesildi. Emre'nin yüzündeki ifade değişti. Bir an dondu. Olamaz, diye mırıldandı. Kapı aralandı. Mert oradaydı. Üzerinde ıslak bir palto. Gözlerinde fırtına. Beni göndermedin Emre, dedi sakin ama ölümcül bir tonda. Sadece beni uyandırdın. Emre elini cebine attı. Ama Mert ondan önce davranıp onu duvara itti. Selin çığlık attı. İki adam yeniden karşı karşıya geldi ama bu kez farklıydı. Bu bir kavga değil, bir sondu. Emre yere yığıldığında Mert nefes nefeseydi. Bir an sessizlik oldu. Yağmur pencereden içeri süzülüyor, şarap kokusuna karışıyordu. Selin, Mert'e yaklaştı. Gözleri doluydu ama sesi kararlıydı. Hiçbiriniz kazanmadınız. Ben artık ikinizden de gidiyorum. Mert'in gözlerinden yaş süzüldü. Nereye gidersen git Selin.
Kendinden kaçamazsın. Kadın gülümsedi, kapıya doğru yürüdü. Belki de sonunda sadece kendimi bulacağım. Kapı kapanırken arkada siren sesleri yükseliyordu. Kamera yavaşça uzaklaşır, evin ışıkları sönmeye başlar. Yalnızca dışarıda yağmurun sesi kalır. Ve fonda Selin'in sesi duyulur. Tutku, acıma değil. Ama bazen tutku, en büyük acımanın ta kendisidir.